Efendim merhaba, bu buluşmamızda şimdi ortalık toz duman izlemektesiniz. Şu Şeyh Said adının bir bulvara verilme meselesi. Şimdi efendim bu konular yeni değil, bu konular çok uzun yıllardır böyle zaman zaman köpürtülür, apırtılır, ortaya çıkartılır. Bunu niye yaparlar? Hele son dönemde iktidar sürekli olarak muhalefeti, özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'ni tuzağa düşürüyor. Şimdi isim Şeyh Said olunca benim de aklımın almadığı biçimde biraz sonra o konudaki düşüncemi ifade edeceğim. Yeni adı DEM, eski adı HEDEP, ondan işte ondan önceki HADEP. İşte isim devamlı olarak değişiyor ya, kaçıncı versiyonu bilemeyeceğim. Şimdi ama son ismiyle DEM, yani kendilerinin Kürt halkının temsilcisi olduğunu iddia eden bu legal mecliste bulunan partinin mensuplarının da Şeyh Said'i bir Kürt milliyetçi kahramanı, Kurtuluş Savaşçısı kahramanı, çeşitli isimler veriyorlar, böyle tanımlıyorlar. Sahip çıkıyor olmuş olmalarını da gerçekten anlamakta çok zorlanıyorum. Nedenlerini söyleyeceğim. Şimdi bu nedir? Şeyh Said isyanı dediğimiz isyan nedir? Şimdi arkadaşlar, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Lozan Barış Antlaşması imzalandı. Hiç kuşkusuz ki Ankara hükümeti bu barış antlaşması içerisinde istediği her toprağa sahip olamadı. Uzun sözün kısası, misak-ı milli sınırlarını orijinal daha önce ilan edilmiş olduğu şekliyle, örnek Musul, Kerkük, Süleymaniye, güneyde içinde bulunduracak şekilde bir sınır çizilemedi. Çünkü İngilizler çok bastırdı ama bu anlaşmanın imzalanması gerekiyor. Daha sonra bunu efendim Cemiyeti Akvam'da bu konuyu tartışırız dediler. Tabii ki Cemiyeti Akvam'a götürdüğün zaman bugünkü Birleşmiş Milletler'de nasıl ki A B'de işte mazlum uluslar, örnek Filistin bir şey götürdüğünde kaybediyorsa ya da Türkiye kaybediyorsa o tarihte de çok anlaşılabilir ki yine Ankara hükümeti buraya gittiğinde, yani bu konu uzun sözün kısası orada tartışıldığında İngilizler buradan galip çıkacaklar. Çünkü onların onun lehine kaldıracak eller. Bunlar biliniyor idi. Şimdi bunu aklımızın bir köşesine koyalım. İkinci husus, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet'in karakteri ne? Laik dünya görüşünü savunan bir devletin siyasal rejimi. Ha, şimdi bu isteniyor mu, istenmiyor mu meselesi, bu en önemli husus budur. Şimdi arkadaşlar, etnik ayrımcılığa dayalı örgütler milli mücadele döneminde başlarını kaldırmışlardı. Bu Şeyh Said isyanından önce de biz bu örgütlerle tarihimizde karşılaştık, tanığız. Daha Şeyh Said isyanından yirmi yirmi beş yıl öncesini alın. Yine biz burada çok çeşitli örgütler görmekteyiz. Bunların işte en önemlilerinden birisi, birkaçını şöyle bir sayayım ben size. Azadi ve Hevi Kürt Talebe Cemiyeti, Kürt Neşir ve Maarif Cemiyeti, Kürdistan Teşriki Mesai Cemiyeti, Kürdistan Cemiyeti, Türk İstiklal Komitesi, Türk Teavün Cemiyeti, Türk Teavün ve Terakki Cemiyeti, Hoybun gibiler. Peki bunlar nedir? Bunlar tıpkı Şeyh Said isyanında olduğu gibi Kürtçülük talebiyle ortaya çıkmış olan son amaç hedefleri bu olan örgütler. Kürt Teali Cemiyeti işte en çok ismi bilinen, okul kitaplarında da ismi geçen efendim örgüt. Peki buradaki Kürt ne oluyor? Bakın. Endüstri devriminden sonra İngiltere, Fransa gibi bu ülkeler, yani o dönemin işte bu süper güçleri yeraltı kaynaklarının özellikle neye gereksinimleri var? Petrole gereksinimleri var. Avrupa'da da kömüre. Peki burada bunlar nerede? Bu söylemiş olduğumuz kaynak özellikle petrol Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde. Dolayısıyla bunlara sahip olunabilmesi için imparatorluğun ya parçalatılması gerekiyor, ya iç savaşa götürülmesi gerekiyor, ya etnik savaşlara götürülmesi gerekiyor. İşte çeşitli tarihlerde sevgili arkadaşlar Türk etnik Kürt etnik kimliği bu nedenden dolayı kullanılmıştır. Yani bu isyanlara baktığınız zaman bu isyanlar sevgili arkadaşlar işte dinci isyanlardır. Bu isyanlara baktığın zaman laiklik karşıtı isyanlar, bu isyanlara baktığın zaman Kürtçü İslamcı isyanlardır. Kürtçü isyanlar ama bunların ortak paydası Kürtçü isyanlar olmuş olmasıdır. İşte bunlardan birisidir Şeyh Said isyanı dediğimiz isyan. Bunun önce burada ismi geçen kişi <clears throat> Şeyh Said değil, Seyyid Abdülkadir. Abdülkadir. Bakın şimdi burada ne oldu biliyor musun? İngilizleri işin içine katabilmek, bu isyanı yapabilmek için paraya ihtiyaçları var. Bu parayı kim arıyor? Bu parayı Palolu Sadi, Sadi diye yine bu örgüt yapılanmanın içinde yer almış olan birisi. Kendisine İngiliz süsü veren o dönemdeki polis memuru mister Temple adıyla kendisini öyle tanıttı. Dolayısıyla bu söylemiş olduğum Palolu Sadi onda ne istediğine dair bir mektup verdi. Hemen o maddelere bir bakalım. Yani Şeyh Said isyanına bakacağız, ne oluyor ne bitiyor ama şimdi öncelikle bu gerçekleri bir kafamızın bir yerlerine kazımamız gerekiyor. Bunu herkesin kazıması gerekiyor. Yani bu DEM Partisi'nin mensuplarının da kazıması gerekiyor. Nedir bunlar? İngilizler Kürt Emirliği'nin kurulmasını destekleyecekler, destekleyecekler ve çevre ülkelerden korunmasını sağlayacaklardı. İkincisi, dikkat şimdi, isyan bin dokuz yüz yirmi altı yılının ilkbaharında aslında başlayacak. İsyanın ilk hedefi Diyarbakır olacak ve Musul hududunda İngilizlerle temas edilecekti. Üçüncüsü, Kürt emaretine Akdeniz'de bir çıkış noktası verilecekti. Dördüncüsü, emaretin başına Seyyid Abdülkadir getirilecek ve onun kuracağı kabineye müdahale edilmeyecek. Bir son madde, Musul sınırındaki İngilizlerle temas edildiğinde İngilizler gerekli silah ve para yardımını yapacaklardı. Yardımın ilk taksidi iki yüz elli bin altın olacaktır. Buna göre Kürt İstiklal Komitesi'nin birinci safhasını tamamladığı isyanın bu aşamasından sonra İngilizlerin fiili yardımı başlayacaktır. Oysa ki gerçekte mister Templin diye bir İngiliz ortada yok. Ha, bu para verildi mi verilmedi mi sevgili arkadaşlar bunu kayıtlarda görmüyoruz. Peki.
Tekrar söylüyorum. Şeyh Said'in isyanını ortaya çıkartıl, çıkarttığında söylemiş olduğu mesele nedir sevgili arkadaşlar? Bugün irticai dediğimiz, yani dini hareket, İngilizlerin Musul meselesi, hilafet ve saltanat yanlarının iç politika konusunda efendim bunlardan yararlanmak istemiş olmaları gibi Kürt, Kürt şövenizmi ya da rejyonalizm dediğimiz sevgili arkadaşlar, yana olanlar da kendi ideolojileri doğrultusunda bunların hepsi bunlardan yararlanmak istemişlerdir. Uzun sözün kısası. Yani bu Kürtçülük hareketinden emperyalizmin temsilcileri ve içerideki saltanat yanları, hilafet yanları, bunların hepsi bunu istedi. Peki ne dedik? bin dokuz yüz yirmi altıda bu isyan çıkacak. Oysa ki daha bir erken davrandılar sevgili arkadaşlar. Şu önüm, şun Şeyh Said isyanını yazdığım tarih iki bin on yılı. iki bin on yılı. Yani bu olayla ilgili olarak bunları anlatıyor değilim. Bunlar bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dört kışında Palu'da bir toplantı yaptılar. O yapmış oldukları toplantı, onlarda bir kongre kararı alındı ve bu isyanın Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte çıkartılması orada karar altına alınmış idi. Ama öyle olmayacak. Bunlar bir düğüne gelecekler. Efendim ama bu Şeyh Said'in yanında aranan adamlar var. Devlet tarafından aranan kişiler var. Orada bir teğmen var, erler var, jandarma erleri var. Bunlar bu kişileri istediler. Onlar vermediler. Vermedikleri gibi ateş açtılar. Bak dikkat edin. Mayıs'ta başlatacaklardı. Bu anlattığım olay ne zaman baş, başlıyor? Şubat'ta. Teğmen önce teğmeni öldürdüler. Bakın arkadaşlar, arkadan bu jandarma erlerinin yirmi kadar jandarma eri öldürüldü. Sonra bunlar işte bu isyanı başlatmış oldu. İsyanı gittikçe bunlar genişletiyorlar. Yani Dersim dediğimiz Tunceli bölgesi, işte Genç falan yürüdü, yürüdü, yürüdü. Aşağı Diyarbakır'a kadar bunlar yürüyorlar artık. Ve devlet isyandan bir hafta sonra müdahale etti. Bir hafta sonra müdahale etti. Ne oldu bu müdahalenin sonunda? Tabii çok ağır biçimde bastırdılar bu müdahaleyi devlet. Daha yedi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde bunlar Diyarbakır'ın önlerine gelmişti. Bundan sonraki süreçte sevgili arkadaşlar, devletin bu isyanı bastırması <clears throat> dört ay sürdü. Sonra bu isyan bastırıldı. İstiklal Mahkemesi kuruldu. Bunun adı Şark İstiklal Mahkemesi'dir. Şark İstiklal Mahkemesi savcısı adı Ahmet Süreyya Örge Evren'dir. İsyanın yasal çerçevesini şöyle çiziyor. Diyor ki asıl çerçeve şu. İşte onlara göre bu meşru bir hareket ama tabii devlete göre değil. Diyor ki iç bünyesi, ruhu ve tertipçilerinin maksat ve gayesi bakımından ise tas tamam bir Kürt milliyetçiliği, Kürt devleti ve hükümetçiliği olmaktan başka bir şey değildi. Şimdi değerli arkadaşlar, daha sonra yayın, bu yayınlanmış olan anı ve belgelere göre Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk o dönemde Başbakan, ilkindi Başbakan Ali Fethi Okyar'dır.
Bu Ali Fethi Okyar'a bu isyanın bastırılması için işte emir talimat verdi. Ama burada başarılı olunamadı. Başarılı olunamayınca İsmet İnönü başbakanlığa getirildi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi beş'tir başbakanlığa getirilmesi. Ondan sonraki süreçte işte şiddetle üzerine gidildi. Değerli arkadaşlar, bakın şimdi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde İngiltere Büyükelçisi elemanlarından binbaşı Herring'in ilginç bilgiler içeren bir raporu var. Londra'ya gönderiyor Büyükelçilik. Hem bu rapor hem de Fransız yetkilinin raporu o dönemde işte o medyanın, gazeteciliğin yüz akı olan Uğur Mumcu'nun araştırmasında bunlar yer aldı. Size bir iki satırdan söz edeceğim. Şeyh Said ayaklanması dinci, milliyetçi ve cumhuriyet karşıtıdır. Bu etkenlerden hangisinin sonucu etkileyeceği şimdiden kestirilemez. Şu anda Halep'te sürgünde yaşayan ikinci Abdülhamit'in oğullarından Selim Efendi'nin Kürtler tarafından ayaklanmanın başı olarak ya da gelecekteki Kürdistan'ın kralı olarak kabul edildiği söyleniyor. Bakın şimdi bu İngiliz raporu. Öte yandan Fransa'nın Bağdat'taki sevgili arkadaşlar Yüksek Komiserliğinden Dışişleri Bakanlığı'na gönderilen bir telgraf var, rapor. Ayaklanmacılara silahlar İtalya'dan gelecekti. Kürt hareketi Berlin'de Cumhuriyet karşıtı Türkler, Mısırlı ve Hint eylemciler tarafından desteklendi. Cenevre'de toplanan bazı bilgiler İtalya ve İngiltere'nin ayaklanmasının, ayaklanmanın hazırlandığından önceden haberi olduğunu gösteriyor. Kürt ayaklanması kendiliğinden birdenbire meydana çıkmadı. Kürdistan dağları yabancıların kışkırtması ve desteğiyle ayaklandı. Şimdi sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere hem İngiltere resmi makamları, dışişleri mensuplarının, efendim hem Fransız mensuplarının bakın yazdıkları son derece derin anlamlar içeriyor ve buradaki isyanın anlamının son amaç hedefi ne olduğunu ortaya koyuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabi bu isyan üzerine görüşmeler yapıldı. İşte yeni kurulmuş ordu isyancıların üzerine gitti. Meclise işte isyana karşı önlemlerle ilgili efendim talep, metin sunuldu. Çok tartışılacak. Bu o zaman da tartışıldı, sonra da tartışılacak. Bu sonra bir yasa çıkacak. Takriri Sükun ve Hiyaneti Vataniye Kanunu diye bu bir yasa çıkacak sevgili arkadaşlar. Bunu diyecekler ki şüphe üzerine işte yasa olmaz. O dönemde çok tartışılmıştır. Karabekir, Kazım Karabekir diyecek ki İsmet Paşa Hazretlerine şunu bildiririm ki yirminci yüzyılda kuşku ve kuruntularla millet yönetilemez. Rauf Orbay diyecek ki bu yasa anayasaya aykırıdır. Demek ki daha o dönemde de sevgili arkadaşlar bu işler çok tartışılmış. Daha o zaman da, bugün de değil. Avni Doğan kürsüye çıkacak, o şu konuşmayı yapacak.
Bu milleti sükûna ve huzura götürmek içindir ve adı üzerinde takriri sükûn kanunudur. Bu namussuzların, fesatçıların, memlekette kundak sokmak isteyenlerin korkacağı bir kanundur. Telaşa lüzum görmeyeceğiz. Mahmut Esat Bozkurt, Adalet Bakanı, o da çıktı konuştu. Uzun sözün kısası. Bu yasanın lehinde ve aleyhinde sevgili arkadaşlar konuşmalar yapıldı. Kısacası Başbakan'a göre evlatları Cumhuriyeti tehlikeye atamazdı. İsmet Paşa'nın çok sert bir konuşmasıdır. Ve de Uğur Mumcu şunu söylüyor. Diyor ki bu bin dokuz yüz doksan iki yılında alçakça bir suikaste kurban gitti. yirmi dört Ocak'ta sevgili arkadaşlar, hemen onu da belirteyim. Yeni bir devir açılıyordu diye yazdı. Şark cephesinde Kürt Nakşi ayaklanması yaşanıyordu. Garp cephesinde de yeni şeyler vardı. Ha, şimdi o zaman toparlayalım. Günümüze meseleyi getireyim. Artık sanıyorum ki iş anlaşılmıştır. Gördüğünüz gibi burada yirmi beş otuz sayfada bu isyanı yazdım, anlattım. Sonunda ne olacak? Sonunda İstiklal Mahkemesi kuruldu. Bu İstiklal Mahkemesi'nin sevgili arkadaşlar sonucu burada efendim kırk yedi kişi idama mahkum edildi. Şeyh Said falan bunlar da işte kaçacaklar, edecekler ama sonuçta işte herkes yakalanacak. Sonuçta idam edildiler. Şöyle bir şey söyleyeyim. Kesin olarak hesaplan, hesaplanamadı ama isyan sırasında sekiz bin yedi yüz elli sekiz ev harap oldu. on beş bin iki yüz altı kişi öldü. <clears throat> Peki bundan sonraki süreçte dar ağaçlarının kurulması engellendi mi? Hayır sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de dar ağaçları çeşitli isyanlar ortaya çıkartıldı. Efendim <clears throat> bunlar sonuçta devlet tarafından ağır şekilde bastırıldı. Olan ne oldu? Olan ülkeyi oldu. Ülkenin insanları ne oldu? Şeyh, Şeyh Said isyanı sonunda çıkartılmış olan Takriri Sükun yasasına dayanarak tekke, medrese, zaviye, türbe bunların kapatılması kararı alındı ve en önemlisi sevgili arkadaşlar şapka devrimi yapıldı. Peki şimdi bakalım Şeyh Said bu koşullar altında ve bu söylediğim, anlattığım olaylardan sonraki süreçte hain midir değil midir? Arkadaşlar eğer devlete karşı isyan ediyorsanız, ayrılıkçı hareketlerin peşine düşüyorsanız, başka ülkelerin maşası oluyorsanız tabii ki haindir. Eğer Şeyh Said'e bugün hain değil diyorsanız o zaman yarın Abdullah Öcalan'a da hain değil diyeceksiniz. Şeyh Said bugün hain diyorsanız Abdullah Öcalan da haindir. Şimdi buna özellikle DEM Partisi mensuplarının bir karar vermesi gerekir. Şimdi gelin ben hiçbir şey söylemeyeyim. Kim söylesin biliyor musunuz? Abdullah Öcalan söylesin. Bak Abdullah Öcalan söylesin. Ben söylemeyeyim. Burada DEM Partisi'nin mensupları, işte bir takım bu işlere sahip çıkanlar baksınlar. Tarih yirmi dört Eylül iki bin on bir Cumartesi günkü Aydınlık Gazetesi. Efendim burada Abdullah şey Abdullah Öcalan Sorguda ne diyor biliyor musunuz? Bak, Şeyh Said toprak ağasıydı diyor. Şimdi artık benim devletime hizmet için neler yapabileceğimi konuşmalıyız. Bazı hususları size tek tek anlatmak istiyorum. Boş yere akıtılan kanların, çekilen çilelerin artık son bulması lazım. Bakın tarih boyunca Kürtlerle hep oynamışlardır. Mesela Şeyh Said hadisesi olayının altında İngiliz vardır. Hem kışkırtma hem de maddi anlamda her türlü desteği vermiştir. Şeyh Said kendisi zaten büyük bir zengindi, toprak ağası idi, aslen Palulu idi ama Hınıs'ta oturuyordu, binlerce davarı vardı, ticareti iyiydi. Ne oldu? Gel dediler. Kürdistan'ı kurup seni de kral yapalım. Hırsa kapıldı. Tabii İstanbul'daki Vanlı Seyit Abdülkadir de İngilizlerle beraber bu işin mimarlarındandı. Seyit Rıza'yı da Fransızlar ayaklandırdı. Bak ben söylemiyorum ha. Ben söylemiyorum. Kim söylüyor? Abdullah Öcalan. Yani posterleri dolaştırılan, efendim yine bir ulusal kahraman diye görülen Abdullah Öcalan. Peki Şeyh Said nasıl görülüyor? Gene ulusal kahraman olarak. Şimdi DEM Partisi mensuplarına sesleniyorum. Şimdi Şeyh Said isyanı nedir arkadaş? Şeyh Said isyanı bir dün, dinci, Kürtçü bir isyan. Öyle mi? Yani hem laiklik karşıtı hem efendim işte şeriat yanlısı. Bak burada Abdullah Öcalan da anlatıyor. O söylüyor. Biz söylediğimiz zaman başka şeyler ifade ediliyor bize çünkü. İyi güzel. Şimdi düşünelim şimdi bu DEM, adı DEM olan değiştirilen parti. Eş başkanlık sistemi var mı? Yani kadın ve erkek çok güzel. Yani demokrasinin gereği, bravo. Her zaman takdir ettim bu davranışlarını. Peki arkadaş, bu partinin dünya görüşü nedir? Seküler. Ya seküler. Bu partinin dünya görüşü anti-laik, irticai faaliyetlerin odağı olmak iddiasında olan dinci bir parti mi? Ha, şimdi Kürtçülük iddiası bu farklı bir şey. Kürtçülük iddiaları var demiyorum, yok da demiyorum. Çünkü ne olduğunu anlamıyoruz ki bir türlü. Çünkü bugün söylediklerini yarın inkar ediyor, yarın başka şeyler söylüyorlar. Dolayısıyla o halde DEM Partisi mensuplarının Şeyh Said'e sahip çıkıyor olmaları, onları bir Kürt, Kürtçü hareketin ya da Kürt ulusal hareketi adını ne koyuyorlarsa nasıl tanımlarlarsa tanımlasınlar. Bunu bir kahraman olarak görüyor ol, olmaları sevgili arkadaşlar çelişki ötesi çelişkidir. Saçmalık ötesi saçmalıktır. Ha, Şeyh Said'e kim sahip çıkar? Bak doğrudan doğruya aynı dünya görüşünü savunan, bugün adı Hüdapar olarak meclise sokulmuş olan parti. Yani Hizbullah.
Yani Hizbullahçıların partisi. E peki şimdi bu Hizbullahçıların partisi Şeyh Said'in dünya görüşünü savunan. Evet, doğrudan doğruya bunu savunuyorlar zaten. Efendim Seyit Rıza'nın dünya görüşünü savunan. Bu parti iktidarda mı? İktidarda. Peki aynı iktidarda kim var? Milliyetçi Hareket Partisi var. Arkadaşlar şimdi bu çelişkiyi bana ne olur akıl sağlığı yerinde olan birisi de bana bunu açıklasın. Rica ediyorum, ne olur altına lütfen görüşlerinizi rica ediyorum. Özellikle rica ediyorum yazınız. Arkadaş peki şimdi bu iş niye ortaya çıktı? Yani iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçim yapacağız. iki bin yirmi üçün sonu. Peki iki bin on yılında da yine Diyarbakır Belediye Meclisi'nde Şeyh Said adının Diyarbakır'da bu bir bulvara verilmesi konusu orada da oylanmış, kabul edilmiş. Efendim o zaman Osman Baydemir belediye başkanı. Peki bugün kim? Bugün siyasal iktidarın tayin ettiği kayyım. Kim o? Vali, devletin valisi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin valisi, laik cumhuriyetin valisi. Yani Cumhuriyetin laik karakterini korumak zorunda olan, yasaları bu yönde işletmek zorunda olan kişi şu anda orada kayyım olarak atanmış olan belediye başkanı ve onun resmi sitesinde diyor ki Silvan Elazığ yolu kaç kilometre demiştin? Ya işte on altı mı neyse artık kaç kilometreyse kaç kilometre. Efendim, efendim o yola, o bulvara efendim Seyit şey nedir? Kaç kilometremiş bulabildin mi? Neyse. Ş- Peki ş- tamam, teşekkür ederim, sağ ol. Şeyh Said isminin verilme kararı alınmış. on iki mi? Teşekkür ederim. on iki kilometre. Peki neden bu yapılıyor? Ben size söyleyeyim neden yapıldığını. Dikkat edin. Devletin valisi. Devletin valisi değil. İktidarın, A K P'nin valisi. Seçim var ya önümüzde. O seçimde sözüm ona buraya Şeyh Said adını koyarak oradaki Kürtlerin oyunun A K P'nin adayına kazandırılacağı düşüncesiyle bu yapılıyor. Ya ülkeye yazık ediyorsunuz. Bu devlete yazık ediyorsunuz. Cumhuriyete yazık ediyorsunuz. Bak, Cumhuriyete yazık ediyorsunuz. Yeniden bunu bir Kürt milliyetçiliği, önder hareketi falan görenlere sesleniyorum. Şeyh Said kaçtı işte, Türkiye'nin sınırlarının dışına çıktı İran'a doğru. Kim ihbar etti? Kendi adamları ihbar etmedi mi? Nasıl yakalandılar? Arkadaşlar oturup şimdi herkesin, herkesin bir doğru düzgün şunu düşünmesi gerekiyor. Ya bu ülkenin vatanseveridir ya da bu ülkeye ihanet etme konusunda yemin etmiş insanlardır. O halde ta Osmanlı Devleti'nden itibaren konuşulmuş olan bu konfederasyon meselesi var ya, konfederatif yapı.
Ta ne zamandan İngiliz liberalizminin temsilcisi olan Prens Sabahattin'in Ahrar Fırkası'nda da teşebbüsü şahsi ademi merkeziyettir o, o düşüncenin adı sevgili arkadaşlar. Yani serbest girişimciliği ve yerel yönetimlerde bu öz yönetim falan, bunu kabul etmek, bunu uygulamak anlamındadır. İşte bunun adı da nedir? Bunun adı da konfederatif yapıdır. Konfederasyon kurulması meselesidir. Bugün savunanlar, yani DEM Partisi'nin mensuplarıyla buna sempatiyle bakan, isterse adı liberaller olsun, isterse ikinci cumhuriyetçiler olsun, adını ne koyarlarsa koysunlar, isterse yetmez ama evetçiler. Oturup şunu düşüneceksiniz. Ya gerçekten bu misak-ı milli sınırları içerisinde demokrasi kurulacak, tüm etnik kimlikler kendi etnik kimliklerini özgürce yaşayıp ama başkalarının başına kalkmadan, öyle aptal saptal biçimde devamlı olarak etnik kimliklerini öne çıkartarak, bunu devamlı olarak vurgulayarak bu savunular içine girmeyecek. Burasını dünyanın çağdaş birinci sınıf demokrasisi yapacaklar. Bakın, tarih hiçbir şeyi unutmuyor. Doğru. Zaten tarih bunun için var. İnsanlar unutabilir, bizler unutabiliriz. Ama dikkatinizi çekerim, bakın tarih unutmuyor. Cumhuriyetin daha başı. İsyan ne zaman arkadaşlar? İşte Şubat'ta başlattılar isyanı, yıl bin dokuz yüz yirmi beş. İşte ondan sonra yürüyecek, devam edecek. Ta Temmuz işte mahkeme kurulacak, o idamlar, idam sehpaları kurulacak. Yani yeni kurulmuş olan cumhuriyete komplolar kuruluyor, suikastler kuruluyor, provokasyonlar yapılıyor, isyanlar yapılıyor. E sonra diyorlar ki devlet buna müdahale etmesin. Nasıl devlet buna müdahale etmez? Olabilir mi? O zaman devlet bugün P K K'ya da müdahale etmesin. Ona da müdahale etmesin. Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Dünyanın hangi devleti kendisine karşı yapılmış olan bir isyana mukabelede bulunmaz? Olabilir mi böyle bir şey? O nedenle oturup hepimizin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sevgili arkadaşlar, hepimizin bir aklımızı masanın üzerine önümüze koyarak düşünmemiz gerekir. Muhalefet, son sözümle muhalefette ve muhalefet unsurlarına bakın, devamlı olarak siyasal iktidarın tuzağına düşüyorsunuz. Devamlı olarak siyasal iktidar size tuzak kuruyor. Arkadaşlar siz özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, tabii artık İYİ Parti'den zerre kadar umut kalmadığı için, bana göre İYİ Parti diye bir parti de yok artık. O da ayrı bir şey de. Yani parti olmaktan çıktı çünkü. Biraz sonra bir ikinci videoda da şu belediye başkanlıkları kavgası ile ilgili bir konuşacağım bir beş on dakika. Yok, uzun konuşmayacağım eşler, bir beş on dakika konuşacağım. Onları takip edeceğiz nasıl zaman içerisinde. Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi siyasal iktidarın gündeminin tuzağına düşmeyecek, kendisi gündem belirleyecek. Bunu başardığında sevgili arkadaşlar bu saçma sapan tuzaklarla uğraşmayacaklar. Ayrıca da şunu da ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde üzülerek söylüyorum. Tabii bunda Özgür Özel'in suçu yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yazık ki ve onun o zamanki Mafyos kadro, işte ben bazıları mafyos yapı, hepsi değil söylüyorum. Onların listeleriyle meclise gelen milletvekilleri tarihten haberleri yok. Söyleyecek hiçbir lafım yok. Çıkıp bir tarih bilgileri yok ki çıksınlar şu kürsüyü bangır bangır bir titretsinler. Ne diyeyim arkadaşlar, hepiniz hoşça kalın.